Merhaba, bu videoda size Samsung Galaxy A elli birinizde bootloader'ı nasıl kilitleyeceğinizi ve tüm koruma özelliklerini nasıl etkinleştireceğinizi göstereceğim. Bootloader'ı kilitlemek için yapmanız gereken tek ve basit şey telefonunuzda ayarlara gitmek, ardından bu işlemi gerçekleştirmek için gerekli adımları takip etmek. Bağlantılar ve Wi-Fi'ye gidin ve Wi-Fi'ye bağlı olduğunuzdan emin olun. Gördüğünüz gibi Wi-Fi etkin ve bağlı. Telefonumuzun bootloader'ının zaten kilidinin açık olup olmadığını kontrol edebilmek son derece önemlidir. Şimdi telefon hakkında bölümüne yazılım bilgilerine gidelim ve derleme numarasına yedi kez tıklayalım. Şimdi iki kez geri gidin ve geliştirici seçeneklerine girin. Şimdi O E M kilidinin etkinleştirildiğini ve gri renkte olduğunu görmelisiniz. Bu e, telefonun bootloader'ının e, şu anda e, kilidinin açık olduğunu gösterir. Şimdi bunu kilitleyelim. Veriniz varsa yedekleyin, aksi halde kaybedersiniz. Telefonunuzu silecek. Ayrıca kurulum sırasında daha önce giriş yaptığınız hesabı tekrar girmenize gerek kalmaması için Google hesabınızı silmeniz de faydalı olacaktır. Bunu yapmak için hesaplar ve yedekleme, hesapları yönet bölümüne gidin. Burada bir Google hesabınız varsa üzerine tıklayın ve kaldıra basın. Şimdi güç ve ses kısma tuşlarına basılı tutarak telefonumuzu kapatalım. Ardından kapata tıklayın ve tekrar kapata tıklayın. Kabloyu çıkaracağım. Bilgisayara takılı durumda. Sizin de yapmanız gereken bu. Bilgisayara takılı bir kablonuz olsun. Şimdi aynı anda ses açma ve ses kısma tuşlarına basılı tutmaya başlayın ve bunu yaparken o kabloyu takın. Zaten bilgisayarınızda takılı durumda. Şimdi bu ekranı göreceksiniz. Eğer görmüyorsanız yaklaşık on beş saniye boyunca hala ses açma ve ses kısma tuşlarına basılı tutarken ve kablo zaten takılıyken güç tuşuna da basmaya başlayın. Şimdi ses açma tuşuna basılı tutun. Şimdi bu ekranı göreceksiniz. Ekranda bootloader'ı kilitle yazıyor. Eğer kilitlemek isterseniz ses açma tuşuna tıklayın ve şimdi yaklaşık beş dakika bekleyin. Telefon yeniden başlayacak ve bundan sonra her şey hazır olacak. Koruma özelliklerini, F R P gibi şeyleri tekrar etkinleştirebilmemiz için hızlıca kurulum yapacağız. Yani beş dakika sonra tekrar görüşeceğiz.
Gördüğünüz gibi telefon şimdi sıfırlandı. Bu yüzden hızlıca kurulumunu yapacağım. Kurulumu Wi-Fi olmadan yapacağım. Sonra bağlanırım. Çünkü bu şekilde daha hızlı oluyor. Sunucudan ve benzeri yerlerden tüm verileri okuması gerekmiyor. Bu yüzden bunu tercih ediyorum. Ve size de bunu tavsiye ederim. Eğer şimdi telefonu kurmak istemiyorsanız tabii ki tüm verilerinizle ve benzeri şeylerle de kurulum yapabilirsiniz. Ama bence bu şekilde, e, daha hızlı. O yüzden ben böyle yapacağım. Gördüğünüz gibi zaten işlemin yarısına geldik. Tamam. Şimdi son adım olarak ileriye tıklayın ve bitirin. Tamam. Şimdi ayarlara gidelim. Bu yüzden Wi-Fi'ye bağlanabilir, geliştirici seçeneklerine geri dönebilir ve şimdi O E M kilidini devre dışı bırakabiliriz. Bu sayede cihazın tüm koruma özellikleri geri geliyor. Yani işe yarıyor, olması gerektiği gibi, tasarlandığı gibi. Ayarlar, bağlantılar, Wi-Fi bölümüne gidelim. Tamam, evet. Wi-Fi ağımız var. Her zamanki gibi şifresini girmeniz yeterli. Geri git, geri git. En alta kadar in ve telefon hakkında yazılım bilgilerine git. Yapı numarasını yedi kez tıkla. Eğer bir ekran kilidin varsa burada girmeni isteyecek. Ve şimdi geliştirici seçeneklerini görmeliyiz. Ve o kilidi açıyorum. Bunu devre dışı bırakalım. Ekranın herhangi bir yerine tıkla. Ardından güç ve ses kısma tuşlarına basılı tut. Yeniden başlata tıkla ve tekrar üzerine dokun ve bu işlem tamamlanacak. Umarım bu video faydalı olmuştur. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.